Arkadaşlar merhaba, ben Hanefi Mercan. C plus plus ile programlama dersimize hoş geldiniz. Bu derste iki boyutlu dizilerle ilgili bir örnekle devam edeceğiz. Şimdi yapacağımız örnek şu şekilde. Şuradan bir örnek göstereyim. Öncelikle n boyutlu, yani sınıf, bir sınıf düşünün. Bir sınıfta beş, biz beş öğrenci için yapalım. beş tane öğrenci olduğunu varsayalım. Ve bu öğrenciler bir ders alıyor. E, ders çok fark etmez. Ve dersin üç tane sınavı olduğunu düşünelim. Sınavları yani iki tane vizesi, bir tane finali olsun. Ve e, sınavların ağırlıkları yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde elli şeklinde olsun. Vizeler yüzde yirmi beş, finalin yüzde elli olsun. Ve bizden istenen şu olsun. E, biz bu beş öğrencinin tüm vize ve final notlarını e, kullanıcıdan girdi olarak alalım. Ve daha sonra her bir öğrencinin e, dönem sonu notunu ekrana basalım. Yapacağımız şey şu. Yapacağımız şey bu. Şimdi bunu yapabilmek için istiyorsanız öncelikle notlarımızı tutabileceğimiz şöyle iki boyutlu e, dizimizi tanımlayalım. Daha sonra öğren şeyden, kullanıcıdan e, girdi olarak notlarımızı isteyelim ve ekrana basalım. Yapacağımız şey bu. Şimdi dizimizin, ha, bu arada şu notları alacağımız için hani notlar genelde şey float veya double olabilir ya. Yani iki tane şey geliyor da e, ondalıklı sayılar olabilir ya. O yüzden integer yerine şunu float tanımlayalım bence. Ee, float ne diyelim? Şeyimizin adı, dizimizin adı ne olsun? Ee, notlar diyelim. beş tane öğrencimiz olsun. Ve kaç tane notumuz vardı? üç tane notumuz var değil mi? Şimdi bakın bu sefer ilk atama yapmayacağız. Çünkü kullanıcıdan e, input alarak, kullanıcıdan girdi alarak şu e, dizimizin elemanlarını oluşturacağız. Kullanıcıdan girdiği nasıl alıyorduk? Hatırlarsınız. Cin ile alıyorduk. Ama cin ile almadan önce çünkü şimdi şurada bir bakalım. beş tane öğrenci var. üç tane not var. Yani toplamda on beş tane not isteyeceğiz girdi olarak. O yüzden hani bunları tek tek hepsini cin ile yazamayız. Bunu for loop'ta yazmamız lazım, öyle değil mi? Şöyle yapalım. For loop ile int i diyelim. I burada öğrenci sayısına denk gelsin. Ee, hatta şöyle yapalım ya. Direkt yazalım. Öğrenci no diyelim. Aynen. Sıfır öğrenci. Öğrenci no. Kaç tane öğrenci var? beş tane. beşten küçük olduğu sürece. Bakın beşe eşit yapmıyorum. Çünkü sıfırdan başladığımız için sıfır, bir, iki, üç, dört. Zaten beş tane oluyor. Öğrenci no artı artı. Bir tane bir tane. Hop. Şu o yanlış yaptık. Heh. Bu şekilde olsun. Şimdi ee, tamam, bunu yaptık. Şimdi kullanıcıdan üç tane not isteyeceğiz değil mi? Bir tanesi vize bir, ikincisi vize iki, üçüncüsü final notu. O yüzden bunun için iki tane for loop yapmamıza gerek yok bence. Hani ilk for loop içinde üç tane değer isteyelim. O zaman for loop beş defa döndüğünde aslında beş çarpı üç on beş tane değer istemiş olacağız. Nasıl yapalım yani şu şekilde. Vize bir vize bir notunu giriniz diyelim. Şöyle yapalım. Vize bir notunu girmeden alt satıra indirmeyelim. Vize bir notunu nasıl isteyeceğiz? Şimdi vize bir notu bakın bizim ilk şey satırın ilk elemanı olacak değil mi? Satırın ilk elemanı vize bir notu. Şimdi notlar. Kaçıncı öğrencideyiz şu anda? Şimdi her satır. Şöyle baştan bakalım daha şey olur. Her satır öğren-, bir öğrenciye denk geldiği için şu satır sayısını öğrencinin I D'si, no'su belli edecek değil mi? Ama şunları biz elimizle versek olur. Yani ne demek istiyoruz? Bu kaçıncı öğrenci? Öğrenci no, nunca öğrenci oluyor aslında. Şu öğrenci no kaçsa onuncu öğrenci. Yani ilk şey e, sıfırsa sıfırıncı öğrenci oluyor. Peki vize bir notu dediğimiz için vize bir notu nerede tutuluyor? Satırın, bütün satırların ilk elemanında. Yani ilk sat-, ilk sütun. O da sıfır oluyor. Öyle değil mi? Bakın şu ne yapıyor? C ne yapıyor? Kullanıcıdan girdiği alıyor. Şuraya kaydediyor. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi kullanıcıdan ben şuradan kopyala yapıştır yapayım. Siz bunu yapmayın. Genelde hataya sebebiyet verebilir. Vize iki notunun giriniz. O ne demek? Notunu giriniz. Şunu da kopyalıyorum ben. Copy paste yapıyorum. Ama dediğim gibi yapmayın siz bunu. Şimdi vize iki ne oluyorsun? Hah, vize iki notu dediğimiz, şimdi bakın hala aynı öğrenci dediğimiz, mesela ilk öğrenci üzerine çalışıyoruz. Sıfırıncı satır yani. Vize bir notuna girdikten sonra vize iki notuna gireceğiz. Vize iki notu oluyor. Bakın vize iki notu her zaman ikinci sütunda. Yani burada neye geri denk geliyor? Birinci sütuna denk geliyor. Çünkü sıfırdan başladığımız için şuradan sıfır dersek sıfır, bir, birinci sütuna denk geliyor değil mi? Cin ile aldığımız değeri birinci sütuna atalım. Şimdi şunu yine kopyala yapıştır yapıyorum. Ee, tekrar söylüyorum, siz yapmayın bunu. Bu sefer üçüncü sütun, yani son sütunumuzda ne olacak? Final notu olacak. Final notuna girin. Son sütunda şurada ikinci sütuna denk geliyor değil mi? Tamam. Ne yaptık? Final notuna girin dedik ve final notunu şuraya kaydettik. Tamam. Her şey yolunda gibi. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım mı? Ee, o an hangi öğrencinin notunu gir, gir istiyoruz? Onu da bir ekrana bastıralım mı? Öğrenci no diyelim. Şöyle iki nokta üst üste. Şu anda hangi öğrenci üzerine çalışıyoruz? O da şu. Öğrenci no. Alt satıra geç. Tamam. Bir de bir öğrencinin notu alması bittikten sonra bir alt satıra geçelim. Hani arada öğrenciler arasında boşluklar kalsın. Yani genelde ben bu görüntüye önem veririm çünkü bu e, ileride kodunuz büyüdüğünüzde karışıklığı önler. Şimdi bir çalıştıralım bakalım ne olacak.
Ne diyor bakın, öğrenci no sıfır için vize bir notunu giriniz. Vize birden ne olsun? yirmi üç almış olsun. Vize ikiden biraz çalışıp kırk beşe yükseltmiş olsun. Final notunda artık ya geçeceğiz ya kalacağız diyerek bayağı çalışmış, yetmiş sekiz almış olsun. Bakın bu şekilde işte siz notları girdikçe o size not sormaya devam edecektir. Burada bakın bir ufak bir hatamız var. Hani şu not kontrolünü yapmadık. Hani sıfır ile yüz arası girmesi gerektiğini. Onu bu örnekte yapmayacağım ama if kullanarak siz rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha sonraki örneklerde daha zor sorular sorarak çözerken belki yapabiliriz. Ama şimdiki amacımız iki boyutlu dizileri öğrenmek için onu şu anda girmeyeceğim. Şimdi şu aşamada ne yaptık? Sadece öğrencinin notlarını okuduk, öyle değil mi? Öğrencinin notlarını okumaktan başka bir şey yapmadık. Şimdi bütün öğrencilerin notlarını aldıktan sonra bir de öğrencilerin ortalamalarını hesaplasak. Nasıl yapalım? Ben yine şuradan bir copy paste yapacağım. Şu for loop'u alacağım. Tamam. For loop'u aldım. Başlattım. Şimdi her öğrenci için ortalamayı hesaplayalım. Şöyle bir ekrana yazalım istiyorsanız. Yine yazalım. Öğrenci no'su. Şöyle güzel bir mesaj yazalım. Öğrenci no olan kişi. Öğrenci yazılır mı ya? Daha güzel şöyle. Bu konuda biraz takıntım fazla sanki. Öğrenci no lu. Bakın bu nolu öğrencinin ne diyelim dönem sonu notu. Heh, şöyle yapalım. Daha sonra şuraya da dönem sonu notunu basalım. Şimdi şurada end line kalsın. Bunu birazdan düzelteceğiz. Şimdi bir öğrencinin dönem, öğrencinin dönem sonu notunu hesaplayacağız. Dönem sonu notunu kaydedebileceğiniz bir değişken olarak değişken atasak bence daha güzel. Hani değişken atamadan da yapabilirsiniz ama daha kolaylık açısından ee, daha güzel olur sanki. Dönem sonu notu diyelim değişkenin adı. Tamam. Float tanımladım çünkü sonuç float olacak. Şimdi ee, dönem sonu notunu nasıl hesaplıyorduk? Hemen şuradaki örneğimize bakalım. Vizenin yüzde yirmi beşini alacağız. Vizelerin yüzde yirmi beşini alacağız. Finalin yüzde ellisini alacağız. Hepsini toplayacağız. Öyle değil mi? Şimdi her bir öğrenci için vize notunu almamız lazım. Her bir öğrencinin vize notu ne? Sütunun ilk elemanı değil mi? Bakın şurada. O zaman öncelikle şöyle şunu da copy paste yapalım. Şu öğrenci dönem sonu notu. İlk önce bakın vize biri aldım. Öyle değil mi? Vize birin yüzde yirmi beşini almam lazım. Vize birin yüzde yirmi beşini almak ne demek aslında? sıfır nokta yirmi beş ile çarpmak demek değil mi?
Şimdi şöyle parantez içine alalım. Bu vize bir. Tamam, şunu şöyle bir kopyala yapıştır yapalım yine. Siz yapmayın yine, bence yazın daha iyi olur. Şimdi vize ikinin de yüzde yirmi beşini alacağız. Bakın vize bir ilk sütunda tutuluyordu. Vize iki ikinci sütunda tutuluyordu. Onun da yüzde yirmi beşini aldım. Ve son olarak şöyle boşluk bırakalım. Final notunun e, final notu son sütundaydı. Şunu iki yaptım. Bakın şurada sıfırıncı sütun, birinci sütun, ikinci sütun, ikinci sütunun da yüzde ellisini aldım. Daha sonra bunların hepsini topladık. Gördünüz mü? Bunların hepsini topladım. Bu benim dönem sonu notum oldu. Dönem sonu notunu da şöyle alalım. Ekrana bastıracağız. Şimdi şuraya yapalım. Daha sonra end line yapalım. End değil, end line. Heh. Tamam. Hop, pardon, bir karışıklık oldu. Tamam. Ee, tamam. Şimdi devam edelim. Çalıştırmaya deneyelim. Vize bir notunu giriniz öğrenci için on iki, otuz dört, kırk beş alsın. Hop, beş tane öğrencinin notunu gireceğiz. Hızlı hızlı girelim. Hop. Hmm. Tamam. Bakın. Şimdi on iki, otuz dört, kırk beş alan öğrencinin dönem sonu notu otuz dörtmüş. Ee, hesaplaması kolay bir tane var mı doğru yaptığımızı görüp görmemek için? Mesela şunun yüzde yirmi beşi ne yapar? Burada çok kesirli sayılar çıkacak. Şurada nasıl çıkacak? <laughs> Burada da kesirli sayılar çıkacak. Neyse. Bu doğrudur diye tahmin ediyorum. Ee, yani yaptığımız şeyin hemen kısaca bir özetini yapalım istiyorsanız. Şurada ne yaptık? Önce beş satırlık ve üç sütunluk bir array oluşturduk. Bir dizi oluşturduk. Daha sonra dizinin satırlarını her bir öğrenciye atadık. Ve her bir sütun da her bir öğrencinin vizesine, vize, birinci vizesine, ikinci vizesine veya final notuna denk geldi. Bu şekilde girdi olarak kullanıcıdan bütün notları istedik. Notları istedikten sonra tek tek notların hepsini hesapladık. Şu şekilde. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde elli diye. Daha sonra bunları ekrana bastık. Ee, bu derste anlatacaklarımız bu kadar. Eğer anlamadığınız yerler olursa, e, yorum yapın. E, en kısa zamanda size dönmeye çalışırım. E, sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.